Arkadaşlar, her gün oynar sevgiler saygılar. Ben Mustafa. Bugün ufak köşemden sizlerleyim. Ya ufak köşem dediğim fragmanında demiştim. Zaten kanalıma girersiniz. Zaten şu videonun altında benim web kameramın altında fragmanını görebilirsiniz. Neyse oyunumuza geçelim arkadaşlar. Şimdi bu bir simülasyon oyunu arkadaşlar. Nasıl oynanıyor? Hemen yapalım. Böyle yapayım. Merhaba canım benim. Ko yaz.
Kok Yan, Z, M.
Çok yanlış. Geleyim mi yanına canım benim?
Suki, S at Nice.
Çok ayıp dostum, çok ayıp. Çok tabii ki de hayır. Ben evliyim. Şakaydı.
Northeast Hey, R.
Niye çok mu istiyorsun?
No, I'm Dustin.
İngilizce oldu neyse. Lan Paint'i niye açtı bu? Neyse. Ya kes sesini lan. Evet arkadaşlar geldim. Benimle evlenir misin?
Haydi.
Ever Sentinel.
Vaa, benimle evlenecek. Yüzükler takılacak. Her neyse. Peki anneni istemeye gelelim mi? Anneni istemeye ya.
Binam Kokum Sen Misin.
Evet sen de benim karımsın.
Ulan Sen Kimsin.
Ulan sen kime atar yapıyorsun ha? Senin ağzını bunun kan içine bırakırım ha. Ulan var ya senin ağzını kan içinde bırakırım, adam ol. Lan. Peki ne zaman milli oldun?
Arkadaşlar özür dilerim çünkü şu yukarıda burada tam bir şey çıkıyor, o yüzden oyun kapanıyor. O yüzden çok özür dilerim. Beni affedin. Ve devam edelim. Ne zaman milli oldun?
Ya N.
Yarın olacaksın ha. Sen her gün oyunu biliyor musun?
Evagersekten CBIOrum.
Vay, bizim kanalımızı seviyorsun. Peki abone olmayı unutma. Evet. Yine tak şey yaptı. Sana bir şey diyebilir miyim?
Hey, R. Ben Serabilim.
Evet, sorabilirsin. Ne soracaksın?
A, R. Ben Serabilim.
Evet, ne soracaksın ona göre.
Yani Nasıl Guru, SS.
Ne diyeyim? Sen nerede oturuyorsun? Maalesef cevap yok. Cevap veremiyor.
Innocent.
Neden böyle espriler yapıyor ya? Ben de evde oturuyorum. Yani semtin nerede oturuyorsun? Semtin.
Senin evinin yan NDA.
Ha, tamam. Gel bir dakika. Yine dur. Tamam gel. Gel hadi bak. Gel hadi gel bahçeye. Bahçeye gel hadi. Bekliyorum.
Neri Gelium.
Bahçeye bahçeye.
Co chcesz bardzo?
Çok tez dur. Şunu çevirelim. Bahçeye gel bahçeye.
Bye.
Gitme. Ben seni çok seviyorum.
Ben ablan seviyorum.
Neyse hadi görüşürüz.
Ya N Cas.
15.
Q Cuxandama.
Sen kaç yaşındasın? Sen kaç yaşındasın? Sen kaç yaşındasın?
56.
56. Saktur git. Evet arkadaşlar, böyle oyunda çok görmek isterseniz aşağıda abone olmayı veyahut da beğenmeyi unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.